Gel otur. Sen de otur Ertan gel.
Şöyle oturalım, ben de şöyle oturayım.
Nasıl rahat edersiniz?
Teşekkür ederim.
Evet Ertan. Ertan KILIÇ değil mi? Ne iş yapıyorsun arkadaş?
Ee, jeneratör işiyle uğraşıyorum. Babama yardım ediyorum ben.
Jeneratör.
Hı hı.
Hı, pekala. Nuray Sükut diye birisi var. Tanıyor musun bunu?
Yok hayır.
Nuray Sükut.
Yok hayır.
Şimdi o senden şikayetçi olmuş. Nuray Sükut. Çamçeşme Mahallesi Hüküm Sokak. No 6'ya 14 Pendik adresinde ikamet ederim.
Ee,
Ertan KILIÇ isimli şahıs benim komşum olur demiş.
hı,
Öyle midir?
Yok.
Sen tanımıyorsun. Peki.
tanımıyor. Ee, savcım açıklamasını yapacağım.
Açıklamasını ben sorunca yapayım oldu mu?
Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi demiş ki 14 Kasım 2024 tarihinde komşum demiş ya senin için.
Hı.
Benim önüme çıktı. Su dolaplarını kimse elleyemez gel abla.
Pardon ne demiş?
Su dolaplarını kimse elleyemez. Babam yaptırdı. Bunları siz kırıyorsunuz. Polis çağıracağım. Parmak izlerini aldıracağım. Demiş. Ondan sonra çöp atmak için dışarı çıktığımda da sinkaflı küfürler etti diyor bana diyor. Var mı böyle bir şey?
Yok.
Neden peki böyle bir şey demiş olabilir?
Bilmiyorum tanımıyorum kendisini.
Pekala yazalım. Ben müştekiyi tanımam. İfadesini kabul etmiyorum. Müşteki benim komşum değildir.
Yok. Ya evet tanımıyor. Gerçekten de tanımıyor.
Hı hı. Belirtmiş olduğu gibi kendisine hakaret veya tehdit sözleri söylemedim. Neden bana karşı böyle bir şey söylüyor? Onu da bilmiyorum. Suçsuzum dedi diyelim. 310, 360. Telefon numarası var mı? Kullandığın telefon numarası? Yok mu?
Allah iftiralardan korusun. Ye
Ama buranda telefon taşıyorsun.
Çıkarayım mı savcım?
Telefon taşırken süs olsun diye mi taşıyorsun?
O öyle şey annem.
benim üzerime telefon, onun üzerine telefon kayıt.
Hı hı.
Hayır şöyle, onun üzerine olmayabilir. Kullandığı bir telefon numarası, ulaşabileceğimiz bir telefon numarası soruyoruz.
Ha, oğlum numara söyle.
Yok bir numaram yok.
Şu anda
Kullanmıyorum ya. Gerçekten kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun.
Hı hı.
kullanmıyor yani evet pek öyle öyle süs işte.
Peki, tamam. Anladım.
Çıkarıyorum savcım.
Çıkarabiliriz, evet.
Bir bulsam size görüntü göstereceğim de.
Hiç gerek yok. Biz sadece savunmasını almak istedik oğlumuzun. Savunmasını da aldık.
Ama e, savcım e, bir, bir de bana konuşma hakkı verebilecek misin?
Şöyle, normalde sizi ifadeye bile almam usula uygun değil.
E, tamam doğru haklısınız.
Hı hı.
Ama ben işi e, Şeker hastasıyım, rahatsızım.
Hani siz Hı hı.
Kapımı kırdılar. Anlatabiliyor muyum?
Kim kırdı?
Ee, zannederim bu, bu yeni taşınan bunlar yani. Ne su veriyorlar merdivene, ne biz suyumuz bana a- kırıldı, a, kırılmıştı. Tamir ettirdim, tamirciyi çağırdım. Efendim, e, tamirciyi çağırdım. E,
İmza alalım.
Beni imzala.
Evet. Dinliyorum.
tamirciyi çağırdım.
Hı hı.
Tamir edildi. Ondan sonra dedim ki bu vanalar su kapağı kırıldı.
Şurası.
Biz bunları dedim benim çocuğum üniversitede okurken para verdim. Çok zorlandım.
Heh, Bu da sende kalsın.
Aç kaldım. Öyle yaptırdım. Yani bunları kırmayın, dökmeyin, şeylerimi kırmayın dedim yani.
Tamam oturabilirsiniz.
Yoksa böyle giderse şikayet ederim dedim yani. Ondan sonra geldi abisi mi oluyor nesi oluyor bu kişinin? Ben isimlerini bile bilmiyorum. Kapımı kır vur. Ben gürültüden şeyden bir sesten dışarı çıkmıştım. Merdivenden yukarı çıktım ki kapımı tekmeliyor, kapımı kırdı.
Ver bana.
Ha ben şikayet etmedim savcım. Niye etmedim? Ben böyle dolaşıp gelip mahkemeye dolaşacak durumda sağlık durumum yok.
Tamam.
Kalbimden rahatsızım, şeker hastasıyım.
Geçmiş olsun.
112'yi çağırdım.
Hı hı.
112 hiçbir şey yapmadı, çekti gitti. Ben dedim ki daha ben ne yapabilirim?
Siz şikayetçi olmayınca çekmiştir tabii.
Heh, anlatabildim mi?
Çekmiştir.
Yani o yüzden ama bu benim oğlum.
Ama ama şöyle
Bir, ben orada 30 senedir oturuyorum.
Hı hı.
Daha bir Allah'ın kulunu ne tanımaz bile onu. Bir şey söylemiştir ne bir şey etmiştir tanımıyor bile. Çünkü evden içeri içeriden eve.
Ama hani komşunuz değildi sizin?
Ne?
İfade alırken dediniz ya komşumuz değil bizim diye.
Ama tanımıyoruz. Bir Nuray Sukut tanımıyoruz. Ama o, o kişi mi?
Komşum değil dediniz. Komşum değil dediniz.
Bu, bu Nuray Sukut bilemiyorum komşum mu isim olarak bilmiyoruz yani. Bir de ben böyle bir şey acaba o mu diyorum.
Şimdi şöyle. Şimdi az önce ifade alırken dediniz ki bizim komşumuz değil.
Ben şikayet bakın bakın Nuray Sukut bizim komşumuz mu onu bile tanımıyoruz bilmiyorum.
Şimdi de diyorsunuz ki komşum. Evet.
Hani o bahsedilen kişi mi o o kişi mi?
E peki o zaman ifa yani kapınızı kıranın ne olduğunu nereden biliyorsunuz? Tahmin ediyorsunuz.
Başka bir şey. Ya öyle bir tahmin yürütüyorum ben. Yani bilemiyorum.
Anladım. Şimdi şöyle.
Ben böyle ömrümde kimseyi şikayet etmedim.
Ben size anlatayım da. Tamam ben size anlatayım.
Ömrümde 60 yaşıma geldim. Daha bir bak bir yaşamış insan bir şey hiç kimseyi şikayet etmedim.
Çok güzel. Şimdi ben size anlatayım kabataslak.
Tamam.
Bizim kanunumuzda bazı suçlar vardır şikayete bağlıdır takibi. Bazı suçlar vardır şikayete tabi değildir. Şimdi mesela oğlunuzdan şikayetçi olmuşlar.
Evet.
Bu suçun takibi şikayete bağlı. Sizin dediğiniz kapı kırılma hadisesinin de takibi şikayete bağlıdır. Şikayetçi olursa insanlar biz takip ediyoruz. Şikayetçi olmazsa takip etmiyoruz.
Ama ben şimdi bakın
Yani sizin de başınıza böyle bir eylem gelmişse 6 aylık şikayet süreniz var.
hı.
6 ay içinde şikayette bulunabilirsiniz. Sizin bahsetmiş olduğunuz olayla bu olay birbirinden tamamen farklı.
Bu Nuray Suk- Sukut dediğiniz kişi bizim binada mı oturuyormuş?
Öyle söylüyor. Komşum diyor sizin için. Yani oğlunuz için.
Nuray Sukut, Nuray.
Siz bir bakın araştırın. Oldu mu? Zaten bu iki olay birbirinden tamamen bağımsız olaylar. Biz oğlunuza ulaşamadığımız için ifadesini aldık. İşiniz bitti. Çıkabilirsiniz buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Ben şu kapımı göstereyim savcıya. Bir de kapımı.
Gösterin ama gösterseniz bile bir şey fark etmeyecek.
Yok onun için değil. Ve, ve böyle bu kapım bu hale.
Hı hı.
Bu kapı 50, 50 bin liralık bir kapı.
Anladım. Geçmiş olsun. Şey yapanı tespit edebilirseniz şikayetçi olun.
Ben şikayet etmedim. Biliyorum gördüm de.
E neden şikayetçi olmadınız? Keşke olsaydınız.
Diyorum ya ben kalp rahatsızlığım var, şekerim var. Yani ben buralara gelip şuraya gelip gitmek bile bana bir stres ya sağlık durumu.
Hmm. Ama işte bakın o zaman yapanın yanına kar kalıyor siz şikayetçi olmayınca da.
Yaradan var.
Hı hı.